Peki hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam bize Türk Hava Yolları'nı değerlendirebilir misiniz?
Tabii ki baktığımız zaman Türk Hava Yolları e, her düşüşü temeline baktığımız zaman, tekniğine baktığımız zaman yatırım tavsiyesi olmadan alışa fırsat diyorduk. Canlı yayınlarımızda özellikle vurgu yapıyorduk. E, eğitim gruplarımızda da aynı şeyi e, söylüyorduk. Baktığımız zaman desteğini bulduğunu görüyoruz. Burada He-Man çocuğu e, alıyor, yukarı doğru ittiriyor ve Türk Hava Yolları uçuşa doğru geçiyor. E, destek hattımız iki yüz yetmiş iki iki yüz altmış sonraki destek hattıydı. Direncimiz üç yüz on, üç yüz on direncine kadar devam etmesini bekliyoruz en az. Bunun üzerindeki kapanışlarda ise kısa vade için üç yüz kırkları görmemiz gerekiyor diye notumuzu düşürelim. Ee, videoların devamı gelecek Türk Hava Yolları ile ilgili. Şu anda güncel e, bu videoyu dikkate alın. iki yüz altmış altı en alt destek, iki yüz yetmiş iki ondan sonraki destek. Direncimiz kısa vade iki yüz seksen iki, gitmesi gereken direnç seviyesi üç yüz on ve onun üzerinde de üç yüz kırk olarak gözükmekte. Yayınlarımızı e, kaçırmamanız için bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Bunun yanında eğitim grubuna mutlaka katılın, sizleri bekliyorum.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.